Sağ ol ya.
Sinem'le nasıl gidiyor?
Gitmiyor. Kötü işte.
Yani boşanma konusu.
Gergin bekleyiş sürüyor. Diyorum ki yani bir gece yatsam. Ertesi sabah kalktığımda her şey düzelmiş olsa.
Kusura bakmayın, böldüm galiba.
Ay rica ederim, hoş geldiniz. Nasılsın Sinem? Mehmetcan? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Maşallah. Toplantı salonu değil, masaj salonu.
Haksızlık ediyorsun. Yeşim benim çok eski arkadaşım.
Ay pardon. O yüzden mıncıklamadan duramıyorsunuz birbirinizi. Yakında saunaya da girersiniz birlikte.